MÜSİAD tarafından bu yıl ilk kez düzenlenen Altın Çark Kısa Film Festivali sinema severleri ve sektör profesyonellerini bir araya getirecek. 9 Nisan'da başlayacak festivalin açılışında dünyanın dört bir yanından seçilen kısa filmler izleyicilerle buluşacak.
MÜSİAD kısa film dünyasına güçlü bir destek sunmak için bu yıl ilk kez Altın Çark Kısa Film Festivali düzenleyecek. Etkinlik Türkiye'den ve dünyadan kısa film yapımcılarını Atatürk Kültür Merkezi'nde bir araya getirecek. Festival Başkanı Sadettin Budak, festivalle gençlerin önünü açmak istiyoruz dedi.
Aslında bizim gençlerimizi bu sektörde çalışmalarını sağlayabilmek, halihazırdaki gençlerimizin aslında onların iştahlarını kabartmak, bu bizim en büyük arzumuz aslında. Çünkü zor bir sektör. Piyasa şartları da malum zaten. Onlar adına da zor bir sektör. Yapımcılar, yönetmenler, oyuncular adına zor bir sektör. Ha biz de MÜSİAD olarak bu işin neresinde olabilirsek onun işinde bu görevi üstlenmeye çalışıyoruz. İnşallah da şey yaparız, başarılı oluruz.
Belgesel Jürisi Başkanı Profesör Doktor Abdulhamit Avşar, kısa film sektöründeki gençlerin desteklenmesi gerektiğine değindi.
Ülkemizde özellikle kısa film alanında birçok etkinlik var ama bundan sürekliliği, beslenmesi ve burada yetkin yönetmenden desteklenmesi, önemli projelerin sponsorluk yoluyla tamamlanmasının sağlanması belirli ekonomik güç isteyen bir konu. Burada MÜSİAD gibi güçlü, gerçekten belirli bir değer eksenine oturan bir kurumun, kuruluşun bu alanda böylesine bir faaliyeti başlatmış olması bunun için bir milat kabul edilebilir.
Festival direktörü Kerem Kurtuluş, sanatseverlerle iş adamlarını bir araya getirdik dedi.
Biz MÜSİAD Altın Çark Film Festivali ile sanatseverler ve iş adamlarını bir araya getirerek bir medya ekonomisi oluşturacağız ve her geçen gün film sektörüne destek vermeye devam edeceğiz.
Oyuncu ve belgesel jürisi Görkem Yeltan, gençler için fon oluşmasının önemine vurgu yaptı.
Bugün duyduğumuz haberlerden biri de işte gelecek dönemde gençler için bir fon oluşturulma isteğiydi. Bu beni çok mutlu etti. Çünkü yıllardır bu eksikliği yaşıyoruz ve artmasını istiyoruz. Yani şu andaki bir meslek örgütünün bunu başlatmış olmasının diğerlerine de sirayet etmesini istiyoruz. Çünkü ülkemizde pek çok sanatçı var. Bu alanda okullarını bitiren öğrenciler var. İlk filmlerini yapmak isteyen gençler var. Bunlara daha çok fırsat tanıması çok güzel olacaktır.
Festivalde en iyi ulusal kısa film, uluslararası kısa film, öğrenci filmi, yapay zeka filmi ve belgesel gibi kategorilerin yanı sıra en iyi yönetmen, erkek oyuncu, kadın oyuncu, özgün müzik, görüntü yönetmeni, senaryo ve kurgu gibi şahsi ödüller de sahiplerini bulacak. Jürinin başkanlığını yapımcı Cemil Yavuz üstlenirken Kültür ve Turizm Bakanlığı Sinema Genel Müdürü Birol Güven de yapay zeka jürisinde yer alacak. 9-12 Nisan 2025 tarihleri arasında İstanbul'da sinema severlerle buluşacak festival, 15 farklı kategoride 500 bin lirayı aşan para ödülüyle kısa film dünyasına destek sunacak.